Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bunu aldık. Annemle babam. Şimdi bunu açacağız.
Ne çıkacak içinden?
Güzel.
Green slime.
Şurada
Acaba green mi çıkacak?
evet, şuradaki dinozorlar çıkacak.
Çok ağır bir şey bu. Acaba ne çıkacak içinden? İnanmıyorum. Bu ne? <gasps> Slime'ın içinde bir şeyler saklanmış. Burada işte, burada, burada. Görüyor musun? İşte burada. İşte böyle bir şey çıkacak içinden.
Anne.
Burada nasıl yapacağımızı gösteriyor. Nasıl başardın?
Ve ben güçlüyüm arkadaşlar. Biliyor musunuz ben nasıl aç?
Sen ne içtin de güçlendin böyle?
Ben sütümü içtim, güçlendim, hem de bunu giyeceğim.
Evet.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bir dokunayım arkadaşlar. Bakın çok güzel, çok güzel. Bakın şu çıktı. Bak şu.
Geliyorlar.
Gelsinler.
İşte buradalar. Wow! Bu ne böyle?
Wow. Çok güzel arkadaşlar.
İşte hepsi burada. Bakın, slime'ın içinden çok güzel bir şeyler çıktı.
Çok yapış yapış.
Yapış yapış. Çünkü bu bir slime.
Aa, bu bacağını buldum.
Nasıl yapacağız biz şimdi bunu acaba?
Anne bacağını buldum.
Ben de öteki bacağını buldum. <laughs> Slime'larından ayıralım işte, bütün slime'lar akıyor. Görüyor musun? Görüyor musun?
Bir iki dakika.
Hey. Ben de oynayacağım birazcık. Çok güzel, yumuşacık bir slime bu.
Bakın çok güzel.
Aa, ellerime yapıştı yumuşacık bir slime. Beni kurtar.
Yumuşak.
Parmağımın arasında kaldı. Kurtar beni Elif. Yapıştı elime, beni kurtarır mısın?
Çok güzel.
Çok güzel, yumuşacık.
Simleri çok güzel.
Ya <laughs> elime bakın.
<laughs>
Ne yaptın ya? Ya ya ya. Şimdi göreceksin sen. Al sana, al sana, al sana. Ya! Oyuncağımızın içinden parçaları çıktı. Biz bunları slime'ın içinden çıkardık, yıkadık. Şimdi birleştireceğiz. Hazır mısın?
Şu şuraya koyalım.
Bakalım nasıl bir şey olacak.
Bak. Ops.
Ops, düştü.
Yanlışlıkla düştü arkadaşlar.
Ya.
Gördünüz mü? Devasa bir ejderha. Bakın arkadaşlar.
İçinden ne çıktı? Biz şimdi yaptık.
Ejderha çıktı.
Evet, kafasını da göster ejderhamızın. İşte burada.
Evet. Bak. Görüşürüz arkadaşlar.